Tüm il başkanları olarak 12 Haziran seçimlerinin Türk milleti için bir dönüm noktası olduğu hususunda hemfikirdirler il başkanlarımız. Şu an iktidarı elinde bulunduran AKP'nin tekrar tek başına meclis gücünü eline geçirmesi halinde Türkiye'yi karanlık ve karmaşık bir geleceğin beklediği ortadadır diyor il başkanlarımız. Yakın zamanda Müslüman ülkelerde özellikle Libya ve Suriye'de cereyan eden gelişmelerin kamuoyunu huzursuz ettiği bir gerçektir. Bunu önlemenin yolunu mecliste Demokrat Parti grubunun temsil edilmesinden geçtiği aşikardır diyor. Şimdi burada söyledikleri çok doğru bir şey var bizim il başkanlarımız. Nedir? Şu an iktidar elinde bulunduran AKP'nin tekrar tek başına meclis gücünü eline geçirmesi halinde Türkiye karanlık ve karmaşık bir geleceğin beklediği ortadadır ve hemen Libya ve Suriye örneklerini veriyorlar. Şimdi burada önemli olan şu efendim. Bu cümleler arasında çok doğru bir ilişki var. Zaman zaman deniliyor ki Libya, Suriye, Tunus, Mısır halkı Türkiye'yi örnek almak istiyor. Model.
Evet.
Güzel. Ama hangi Türkiye'yi? Bizim gördüğümüz, benim tespit ettiğim, yani tarih okuyan, her gün okuyan ve dünyayı okuyan, gelişmeleri doğru okuyan bir insan olarak gördüğüm şu: AKP Türkiye'yi Libyalılaştırıyor, Mısırlaştırıyor ve Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan Kaddafileşiyor.
Evet.
Evet. Dolayısıyla dünyanın bu gidişinde bu kaddafileşme süreci devam ederse Türkiye'de aynen Libya'daki olaylara benzer olaylar olacak. Bakınız çok kesin bir şey söyledim. Olabilir demedim. Olacak dedim. Dolayısıyla ben şöyle bakıyorum. Bu hükümetin elinden Türkiye'yi, hatta bu hükümeti kendi elinden, hatta Sayın Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ı kendinden kurtarmak lazım. Kendinden. Kendin. Ne demek kendinden? Çünkü o ne yaptığının farkında değil. Ne yapıyormuş ki? Şimdi bak Türkiye'nin gündemine ne getirdi şimdi? Yine durup dururken başkanlık sistemi.
Başkanımız.
Hayır, o getirmiyor. Onun vasıtasıyla Türkiye üzerinde bir takım projeler ve oyunlar tezgahlayanlar ona böyle bir konuyu getirtiyorlar. Ve ne söylüyor? Başkanlık sistemi ve hemen ekliyor.
Valileri halk seçecek diyor. Valileri halk seçmeli diyor. Valilerin halkın seçmesi demek, Türkiye'de durup dururken garip bir şekilde federasyon kurmak demektir. Bunun anlamı budur. Adı konulmamış olsa bile bu federasyondur. Halkın seçtiği valiler, geniş yetkilerle donatılmış valiler seçildiği zaman ne olur? Bu tek başına bir tehlike olmayabilir. Yani Türkiye'de mesela PKK diye bir bela, bölücülük diye bir sıkıntı olmasa olsun, ne olur ki? Yani durup dururken bir icattır. Hatta biraz demokratik de bir yaklaşımdır deyip hoş da bakabilirsiniz. Ama öyle değil. Türkiye'de bir bela var. Şimdi düşünelim hep birlikte. 10-15 valiyi PKK seçtirmiş. PKK niye seçtirsin ki? Peki ama bugün iktidar partisinin bazı binaları ne yazık ki kamu kurumlarında faaliyet gösteriyor. Niye? Güneydoğu'da. Niye? Ben bunu eleştirmiyorum. Mesele de yapmıyorum.
Ömer.
Ama tespit yapıyorum. Niye? Çünkü PKK korkusundan vatandaş iktidar partisinin il binasına mülkünü kiraya veremiyor, satamıyor. O zaman ne yapıyor AKP'de? Devlet binasında bir oda, bir iki oda bulup orada faaliyet gösteriyor.
Gerçekten öyle mi efendim?
Aynen böyle. Aynen Türkiye sanki unuttu Güneydoğu'yu. Yani ve burada parti binasının önünde de çevik kuvvet bekliyor. Şimdi böyle bir durumda siz diyeceksiniz ki valileri halk seçsin. Valileri halk seçse ona kurban olalım. Ama halk seçmeyecek ki. Terör örgütü seçecek. Peki terör örgütünün seçtirdiği bu valilerin 5-10'unun bir araya geldiğini ve bağımsızlık ilan ettiklerini düşünün. Bu ne demektir? Bu Türkiye Libya oldu demektir. Şimdi evet, başka yanı. Libya'da başka ne var?